Kazee firmasına herkese öncelikle iyi haftalar dileriz. Bugün de yine birbirinden güzel farklı çeşitlerde triko modellerimizi sizler için standımıza koyduk. Hemen kendi firmanızda daha sade ürünler tercih etmek istiyorsanız eğer yarasa, bel bölgesi ve bilek bölgesi lastik detaylı, birbirinden farklı renk seçeneklerimizin mevcut olduğu bu modelimizi tercih edebilirsiniz. Beden aralığı olarak small, medium, large. Sadece şöyle alt bölgesinde Kazee logo detayımız ve kalın bir lastik detayımız bulunuyor. Kumaş olarak Viskon Elite. Serisi bir renk, üç beden şeklinde. Biliyorsunuz ürünlerimiz genellikle taşlı, nakışlı, tül detaylı. Ama bu ürünlerimizin yanı sıra sade grubumuz da var. Dileyen müşterilerimiz basic grubumuzda tercih edebilirler. Yarasa modellerimiz olarak da basic grubumuz bulunuyor. Aynı zamanda dilerseniz eğer V yaka, kayık yaka, boğazlı, dik yaka, küçük beden, büyük diğer basic ürünlerimizi de tercih edebilirsiniz. Bu modelimizin hem tam yarasası hem yarım yarası olarak bulunuyor. Sizler dilediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Ve aynı zamanda ben sizler için bu ürünümüzün siyah rengini giydim. Nakışlı modellerimizden bir tanesi yine çok beğenilen ürünümüz boğazlı. Beden aralığı olarak small, medium, large, her iki kol bölgesinde de full nakış detaylarını görebilirsiniz. İki renk seçeneğimiz daha bulunuyor. Arkası düz sade olarak. Kadın giyim üzerine toptan üst grup, alt grup pek çok farklı beden aralığı, model ve çeşitlilik açısından yelpazemiz oldukça geniş. Aynı zamanda Amerikan olarak geçen kısa kol triko modellerimiz de bulunuyor. Tam boğazlı modellerimizden bir tanesi. Ön bölgesi için bu ürünümüzde hem tül detaylarını hem işlemeleri hem de ürünümüzün kendi rengine uyumlu taş detaylarını görebilirsiniz. Bu modelimizin iki renk seçeneği mevcut. Beden olarak small, medium, large, kumaş olarak yine Viskon Elite. Ürünlerimiz oldukça kaliteli kumaşlarımız. Herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımızda dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Ürünlerimizi yine de iç bölgesindeki talimatına uyarak yıkamanızı öneririz. otuz derece tersten veya elde yıkamayla herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bir diğer modelimiz ise renkli taşlarla işlenmiş gül detayımızın bulunduğu ve aynı zamanda Eyfel Kulesi detayımızın üzerinde de boncuk detaylarının olacağı boğazlı Amerikan modellerimizden bir tanesi. Beden aralığı olarak small, medium, large ve üç renk seçeneğimiz bulunuyor bu ürünümüz içinde. Beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına göndererek ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Serilerimizin kaçlı olduğunu, kargolar aracılığıyla bulunduğunuz şehre veya ülkeye ürünlerimizi nasıl gönderebileceğimizi, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeyi WhatsApp hattımızdan alabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere göstermiş olduğumuz Kazee Official ve w w w nokta kazee official nokta com nokta t r internet sitemizde görebilirsiniz. Sosyal medyalarımızı aktif olarak kullanmaktayız. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube ve Telegram kanalımız bulunuyor. Bir diğer viskoneli beden aralığı large X large iki X large olan renkli taşlarla işlenmiş sevimli kedi detaylarımızın bulunduğu kayık yaka takma kol bir ürünümüz. Diğer modelimizin tek renk seçeneği yeşil olarak yaka bölgesinde tül detaylarımız, ürünümüzün kendi rengine uyumlu taş işlemelerimiz ve kol bölgesinde de yine oldukça şık tül detaylarımızı görebilirsiniz. Bu ürünümüzde tek renk seçenekte beden aralığı large X large olarak. Bir tane de tunik modelimizi göstermek istiyorum. Tunik olarak tercih etmek isterseniz oldukça güzel bir şekilde tercih edebilirsiniz. Cep detaylı. Yukarıdan aşağı şerit halinde ürünümüzün kendi renginde taş detaylı düz sade olarak beden aralığı olarak large X large iki X large şeklinde bu modelimizde. Sizler için kazee nokta com nokta tr Instagram sayfamızda her gün farklı bir ürünümüzün tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Yine az taşlı klasik şıklıktaki bir ürünümüz. Yukarıdan aşağı ürünümüzün kendi renginde taş işlemeleri bulunuyor. Kayık yaka beden aralığı olarak small medium bu ürünümüz ama kalıp olarak dar değil. Bir diğer kedili modellerimizden sizler de hem internet sitemizi hem Telegram sayfamızı hem Instagram'daki daha önceki videolarımızı detaylıca inceleyerek kendi butiğiniz için, mağazanız için tercihlerde bulunarak siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Ben sizler için toptan olarak ürün tanıtım videoları gerçekleştiriyorum. Ancak sizler perakende ilgileniyorsanız eğer Türkiye içi perakende Instagram sayfamız, Kazee Perakende, yurt dışı perakende Instagram sayfamız, aynı zamanda kazee nokta com nokta tr internet sitemizden de dilerseniz kredi kartı aracılığıyla ürünlerimizi tek tek de alabilirsiniz. Yarım yarasa tek renk seçeneğimizin pudra olduğu bir diğer ürünümüz. Ürünümüzde hem kabartma detayları hem de ürünümüzün kendi ana renginde taş detayları bulunuyor. Bel bölgesi ve bilek bölgesi yine lastikli. Arkası düz sade olarak beden aralığı small medium large. Bir diğer sade yarasa modelimiz kol olarak kısa kol, yakası V yaka olarak beden aralığı small medium large. Bu ürünümüzün iki renk seçeneği bulunuyor. Siyah gri ve siyah kırmızı şeklinde. Her gün farklı bir grubumuzu göstermeye çalışıyoruz ki ürünlerimiz hakkında daha detaylıca fikir sahibi olabilmeniz adına son modelimizi gösteriyorum. Üzerine iki tane yine kedi detayımızın bulunduğu yarım yarasa modellerimizden hem sim hem taş işlemelerini görebilirsiniz. Yaka olarak kayık yaka, ince bir lastik detayı hem kol bölgesi için hem bilek bölgesi için mevcut ve beden aralığı da small medium large şeklinde. Son kedi modelimiz ise yine iki renk lacivert hem gri olarak. Sizler de videolarımızı takipte kalarak beğendiğiniz ürünleri WhatsApp'tan atarak bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yine farklı bir grubumuzda farklı videoda görüşmek üzere.